Kardeşlerim, çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Gençlerimize sahip çıkmalıyız. Ellerinden tutmalıyız. Babalar evlatlarıyla oturabilmeli. Anneler kızlarıyla oturup dertleşebilmeli. Uyuşturucu müptelası olmuş bir kardeşime şunu sormuştum. Neden başladın diye. Dedi ki hocam bu merete beni alıştıran arkadaşım benim derdimi dinliyordu dedi. Benim derdimi dinliyordu. Bir gün bana dedi ki ya çek bir kere dedi be. Çek bir kere dedi. Ben dedi bunu çektim mi her şeyi unutuyorum. Sonra ben de her şeyi unutmaya başladım hocam dedi. Derdini dinleyen bir arkadaşı uyuşturucu müptelası yaptı onu. Derdini dinleyen bir babası, derdini dinleyen bir annesi olsaydı belki daha farklı bir noktada olacaktı. Anneler babalar çocuklarını dinlemeliler, oturup konuşmalılar. Ne işle meşgul olursak olalım kardeşlerim. Koşuşturmacalarımız çok olabilir. Efendim meşakkatlerimiz çok olabilir. Çok fazla çalışıyor olabiliriz. Ama günün belli bir vaktini evde çocuklarımızla geçirmeliyiz. Onlarla baş başa oturmalıyız. Hani sosyal aktivite diyorlar ya, oturup sohbet edin, oturup kitap okuyun. Efendim beraber girin mutfakta patates doğrayın, domates doğrayın, bir şeyler yapın ama çocuklarınızla beraber hareket edin. Sizin yanınızda olmayı, sizinle beraber dertleşmeyi, sizinle beraber vakit geçirmeyi özlesinler, istesinler, sevsinler. Eğer sizinle beraber olmayı sevmezlerse onlarla beraber olacak birçok etken var dışarıda. Onlardan herhangi bir tanesine tutunduklarında kayıp gidecekler, kaybolup gidecekler. 12 yaşında çocukların uyuşturucu kullandığı bir zamandayız. 12-13 yaşında çocuklar uyuşturucu madde kullanıyorlar. Peki 12-13 yaşında uyuşturucu madde kullanan bir çocuk, Allah aşkına o çocuğu buna iten sebep ne? Bunu hiç düşündük mü Müslümanlar? Hangi sebep 13 yaşında bir çocuğu oraya itti? 13 yaşındaki çocuk merakından dolayı gitti oraya. Ama onu oraya iten bir sebep vardı. Ailenin ilgisizliği. Çok çalışıp çok para biriktirmek isteyen, karı koca çalışan çiftler evlatlarını parayla mutlu edeceklerini zannettiler. Kreşlerde, bakım evlerinde, bakıcılarla büyüttükleri çocukların ceplerinde daha çok para olduğunda daha mutlu olacağına inandılar. Cebinde daha fazla para gören çocuk 10 yaşında sigara içmeye başladı, içki içmeye başladı. Bunlar gözümüzle şahit olduklarımız Müslümanlar. Teorik bir şeyden bahsetmiyorum, pratikte şahit olduklarımızı konuşuyorum. 9 yaşında, 10 yaşında sigara içmeye başlıyor.
Ondan sonra içki kullanıyor. Onun bir adım ötesinde 12-13 yaşında uyuşturucu kullanmaya başlıyor. Bakın bir uyuşturucu için gençleri toparladık, aşağıda dernekte bir program yapalım dedik. Bu bonsai'den dolayı bir sinevizyon gösterisi hazırladık. İşte çocuklar bu tuzağa düşmesin, gençler bu tuzağa düşmesinler yahut bunları düşmüş olanları da kurtarmaya çalışalım diye bir telaş içerisine düştük. Bir program hazırladık. O sinevizyon gösterilerini arkadaşlarımız hazır ettiler. Dedim ki arkadaşlar, bu işi kullananlar, yapanlar az çok herkes birbirini biliyor. Bu gençleri buraya toplayın, hem bunu seyrettirelim, ondan sonra da bir sohbet edelim. Onlarla bir araya gelelim. Derneğe girdim, içeriye adım atmaya yer yok. Adım atmaya içeride yer yok. İçerisi böyle ana baba günü. Arkadaşlara dedim ki ya ben size bu işi kullananları buraya getirin ki hani onlara bir şey vesile olalım. Bilmeyen adamı buraya niye getirdiniz? Pırlanta gibi 13-14 yaşında çocuklar var burada. İş mi öğreteceğiz bunlara yani? Yol mu öğreteceğiz bunlara? Niye bunları getirdiniz? Dediler hocam bunların hepsi kullanıyor. 13-14 yaşında gençler kullanıyorlar. Ve sinevizyon gösterisini yaptıktan sonra o derneğin içerisine sığmadık, kürsüyü sokağa taşıdık. Sokakta kürsüde sohbeti yaptık, biliyor musunuz? Hep bizim çocuklarımız. Hep bizim onlar. Bizim yavrularımız. 14 yaşında daha hayatın ne olduğunu bilmeyen ama uyuşturucu müptelası olmuş o yavru bizim yavrumuz. Senin, benim, bizim yavrumuz. Anne sahip çıkamamış, baba sahip çıkamamış, toplum sahip çıkamamış. Herkes sırtını dönmüş. Bir gün krize girdiğinde efendim uyuşturucu krizinden dolayı annesinin boğazına bıçak dayayan, babasının boğazına bıçak dayayan delikanlı onu komşusunun boğazına da dayayacak. Sokaklarda yürüyemediğinde anlayacaksın, eyvah keşke bunun zamanında bir çaresine baksaydık diye. Ama iş işten geçmiş olacak. Ba'de harabul basra. Bir kıymeti olmayacak yani. Gençlerimize el uzatmalıyız. Çocuklarımıza dokunmalıyız, sahip çıkmalıyız Müslümanlar. Kur'an terbiyesiyle yetişmeleri için, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımaları için, İslam tarihinin kıymetli büyüklerini tanımaları için çaba sarf etmeliyiz. Gençlerin idolleri var. Birilerine benzemek istiyorlar. Kimisi sevdiği bir futbolcuya benzemek istiyor. Kimisi sevdiği bir şarkıcıya, türkücüye benzemek istiyor. Kimisi filmde seyrettiği bir artiste benzemek istiyor.
Yıllar evvel lisede arkadaşının boğazını kesen delikanlıya savcı soruyor, niye böyle yaptın? Racon bunu gerektiriyordu. Polat Alemdar böyle yaptı dedi. Öyle mi? Polat Alemdar'ın raconunu kesen liseli delikanlı arkadaş katili oldu. Hazreti Muhammed'in aleyhisselam raconunu bilmediği için, İslam'ın raconunu bilmediği için o hataya düştü. Biz çocuklarımızı televizyonla yetiştiriyoruz. Şimdi internetlerle yetiştiriyoruz. Çocuk ağlıyor değil mi? Çocuk ağlıyor. Efendim anne evde iş yapacak. Televizyonun sesini açıyor, bir müzik kanalı vesaire. O gümbürtünün içerisinde çocuk o anca öyle susuyor diyor. Anca öyle susuyor. Ya iki satır Kur'an okudun mu? Efendim iki satır Allah dedin mi? La ilahe illallah dedin mi? Başka bir şeyler denedin mi onu susturmak için? Çekirdekten yetişiyor. Ondan sonra çayı karıştırırken çay kaşığının sesinden oynamaya başlıyor. Televizyon yetiştiriyor çocuklarımızı. Televizyonun ahlakıyla ahlaklanıyor çocuklarımız. Babasını tanımayan, atasını tanımayan, büyüğüne saygısı, hürmeti olmayan bir nesil çıktı piyasaya. Dur dediğinde durmayan, sus dediğinde susmayan bir nesil çıktı piyasaya. Bunun adına özgürlük dediler. Bu özgürlük değil Müslümanlar. Ahlaksızlığın adı özgürlük olamaz. O pencereden bakarsanız sokaktaki hayvanlar özgürdürler. Ama insana ait olan özgürlük bu değil. Ahlaklı bir hayat, ahlaklı bir yaşam. Kur'an terbiyesiyle sürülen bir hayat. Mevla'nın bizden istediği, Rabbimizin bizden istediği bu kardeşlerim.